Parasız Yatılı. Sen çıkınca işin bitip gene yürüyerek iner, Mısır çarşısındaki beğendiğimiz börekçi var ya, kanarya kuşları olan, orada öğle yemeğimizi yeriz. Ne olacak, kırk yılda bir ziyafet. Onun için Cağaloğlu'na yürüyerek gidip gelmekten yorulmayız, değil mi benim kızım? İstersek tatlı bile yeriz. Köprüden de eğlene güle döneriz. Anne kız, sabah kalabalığının arasında yabancı, çabuk yürüyorlardı. Annesi durmadan konuşuyordu. Böyle konuşkanlığının olduğu geçmişteki tek günü hastaneye hasta bakıcı olarak aldıkları gündü. Çocuk o zamanlar üçüncü sınıftaydı. Önlüğü ağırık bir kara olmuştu. Kış basmıştı. Bu köşedeki kömürcüden kömür alma günlerinin başlamasıydı. Mangal yakmayı öğrenmişti. Kapıda ilk çırayı ateşleyip kömürleri dikine onların üzerine yerleştiriyordu. Boruları koyunca çıtırtılar başlıyor, küçük kıvılcımlar çevreye saçılıyordu. Kömürler kızarıp ateş olmaya dönünce her şeyi unutup arka sırada oturmayı, Kızılay kolundan yemek yemeyi, ulusal bayramlarda şiir okumamayı, ilk yalazların maviliği yitene dek bekliyordu sokak kapısında. Odalarına mangalı aldığında ürktüğü şeyler yok oluyor. Eski ceviz masalarında annesinin en onurlandığı eşyalarıydı, çalışmaya oturuyordu. Mangalın o harlı halini çok seviyordu. Annesi korları küllemenin gerektiğini, çünkü ancak bununla ertesi güne ısınacak ateşleri kalabileceğini söylerdi. Külleri güzel, parlak korların üstüne kapayıp birini, en kızılını, en mavi mavi olanını açıkta bırakırdı. Derslerinden ara verip mangala baktığında sıcacık duran tek kor odanın sığınma olanağını arttırırdı. İşte o hasta bakıcı olursun dedikleri gün annesi kapıyı açıp girdiğinde bir şey değişmişti. Çünkü annesi bilmediği, görmediği haller içindeydi. Konuşmasıyla, dışarının havasıyla dolduruvermişti odayı. Alıyorlar beni. Bir iki güne kadar başlıyorum. Başhemşireye çıktım, iri yarı bir kadın. Bir bir sordu. Daha önce çalıştın mı? Kocan ne zaman öldü? Bu iş durdurak bilmez. Fazla marifetli olmak lazım değil, çalışkan olmak yeter. Yatak düzeltmeyi, tükürük hokkalarını dökmeyi, ördekleri temiz tutmayı becermek yeter. Belki zamanla hastaların ateşini alacak kadar başarılı olursun. Haftada iki gün izinli çıkarsın, pazar gecesi dönersin. Çocuğun var mı? Bırakacak kimsen yok ha. Kendini yönetir, uslu diyorsun. Ama küçükmüş. Hiç sınıfta kalmadı mı? Aferin ona.
Genç, güzel kadınsın. Burada oluru olmazı bulunur. Ciddi ol. Bir şey denirse senden bilirim. Malum kancık köpek kuyruk sallamadıkça hikayesi. Boya filan da istemez. Kendinden mi yanağının dudağının rengi? İşte bilmem artık. Doktorlardan şundan bundan yakınmak yok. Bir işte kalıcı olmak isteyen başa gelenlere uyar. Uykun hafif mi? Düşün, bir iş bulduk artık. İlk parayla bir çeki kömür alacağım. Sana da lastik çizme. Belki izinli geldiğim günler sinemaya bile gideriz, hiç belli olmaz. İşimizi iyi yaptıktan sonra kim ne diyebilir? Çıkıp ev sahibine haber vermeliyiz. Artık akşamları yoğurt alırken sokak kapısını hızla çarpmasın. Dedim ya, biz çalıştıktan sonra. Uykum da hafif, bölük bölçük uyumaya alıştım yıllardır. Annesi işe başlayınca onun ismi bizim hastanedeki işimiz oldu. İlk evden ayrılacağı gece tahin helvası aldılar bakkaldan. Peynirle tükenmez yaptılar, masalarına mavi çiçekli muşambalarını serdiler. Bu muşamba, eve babasının yaşadığı günlerdeki düzenden kalmış, ferahlığın, korkusuzluğun anısıydı. Niçin babasını hep yaşayacak sanmışlardı? O da ölecek gibi görünmüyordu. Öyle dürüst, öyle kesin bir adamdı ki, ölümün sinsiliği ona hiç gölge düşürmemişti. Evine her gece ekmek alıp gelen bir erkeğin yokluğu, sessizlik olup yerleşmişti odalarına. Yaşlı da değildi demişti annesi. Hiç sekiz yaşında bir çocuk babasız kalır mı? Muşambalarını annesi gereksiz yere bir iki kez silmişti. Tükenmez tabağındaki peynirlerin cızırtısı dinmemişti. Tahin helvasının şekeri gevşemiş, pürüzleniyordu. Ev sahibiyle konuştum, hiç korkma. Geceleri oda kapısını kapa sıkıca uyu. O sabah namazına kalktığında seni kapıyı vurup uyandıracak. Çocuktur o dedim. Çocuk uykusu doyumsuz olur, kalkamaz kendi kendine. Her sabah helva ile ekmek yersin. Çay zaten sevmiyorsun. Elim yanıyor diyorsun. Okuldan gelince mangalımızı yakar sıcacık oturursun. Gece kapağı ört ateşe. Ha benim kızım, sakın unutma. Benim aklımı evde bırakma. Sen akıllı kızsın. Geceleri hiç korkma. Dedim ya, ev yalnız değil. Sen korkak değilsindir. Bak sana neler alacağım. Ağır hastalara özel yemek çıkarmış. Onlardan kalan tavuklar falan olurmuş, haşlanmış. Sarı veririm pakete, gizli değil ha, zaten döküyorlarmış. Ziyafet çekeriz kendimize. Ben o yemekleri istemem anne. Yalnız hani ördekleri temiz tutmak lazım demişti ya, o kadını ördekleri anlatırsın bana. Annesi susmuştu. Tam dudaklarında duran bir şeyleri söylemekten vazgeçiverip.
Gece yatağa girdiklerinde beraber yatıyorlardı epeydir. Yarınki derslerden birinin beden eğitimi olduğunu bile unutmuştu. Oysa beden eğitimi dersine o katılmazdı. Onun gibi katılmayanlarla koridorlarda açık kalmış alt kat musluklarının sesini dinleyerek gölgeli ışıksız camlardan kışı, kentin yapılarını seyrederlerdi. Şort, lastik pabuç, şoset çorap beyaz olacak. Beyaz fanila bluz gerek. İki tane olursa daha iyi, terleyince değişmek için. Yürüyüşte yirmi üç Nisan yirmi dokuz Ekim herkes çiçek gibi olmalı, düzenli, bakımlı. Ben yapamadık anlamam. İstedikten sonra istemek yeter. Yardım kolundaki çocuklarımız için de düşündüklerimiz var tabii. Ama bunu daha elzem giyim eşyalarına ayırmak kararındayız. Önlükle katılacaklar. Önlükler gıcır gıcır ütülü. Kızlarda tafta kordela. Temiz, tertemiz olmalı herkes. Her Türk çocuğunun vasfıdır temiz olmak. Ne diyorum size? Dişler her gün ovulmalı. Kulaklarda sarı topak kirler görürsem ağrıdı, akıntı yaptı anlamam, yersiniz cetveli. Alt kat muslukları hiç kapanmazdı nedense. Ders arasında öğrenciler muslukların başına doluşurdu. Hepsi su içerlerdi, susayan da, susamayan da. İtişmek, suyun avuçtan süzülüp kol yenlerinden içeri girmesi, bahçede eğlenmenin gereği olan bağırışların başlangıcıydı. Ders zili çalıncaya dek duyulmayan su sesleri sınıflara girilince öne geçerdi. Annesinin sırtına sarılmıştı. Her dediğini yaparım anne, sen üzülme. Zaten öğleleri okulda yemek yiyorum. Aklın bende kalmasın. Annesi hiç kıpırdamamıştı. Uyumadığı belliydi. Bedeni rahat, gevşemiş değildi. Annesinin ısıtan kokusunu duymak için iyice sokulmuştu sırtına. Geceyi dinlemişti uzun süre. Uyumak istemiyordu. İlk kez gecenin uzunluğunu öğrenmeye başlamıştı. Sabah kalktığında kapı vuruluyordu. Annesi yoktu. Okul önlüğü, kalın iplik çorapları, yün hırkası düzenli iskemledeydi. Dışarıdan vurulan kapının sesiyle uyandığını anlayınca kalktı. Halide Hanım teyze diye seslenmişti. Ev sahibi kadın helaya, aynı helayı kullanırlardı, kovayla su döküyordu. Giyinip masanın başına oturmuştu. Kış aydınlığı patiska perdelerden geçip köşeli, üşütücü yayılmıştı. Okul çantasını alıp odadan çıkarken hiçbir şey yememişti o sabah, gerisin geri dönüp iskemleye oturmuştu. Sonra da sessiz ağlamaya başlamıştı.
Sen pek iyiyle bitirdin okulu. İlkokulu yoksul bir çocuğun pek iyiyle bitirmesi kolay iş değil. Parasız yatılı okullarına alıyorlarmış sizleri. Öyle dediler bana. Muhtarlıkta fakirlik ilmühaberi çıkarırken tanımadığım bir kadın, ben de oğlumu zabit okuluna sokacağım ama kefil istediklerini, bir malı rehin göstermek lazım olduğunu söylediler. Çaresizlendim hanımcığım dedi. Mal kim, biz kim? Malımız olsa yüz suyu döker miyiz el kapılarında? Bizim için olmaz öyle şey. O kadın doğru bilmiyor. Hal kağıdını aldığım gibi çıktım. Kimselere de danışmadım hiç. Zabit okulları pahalıdır. Yok silahtı, yok zabit elbisesiydi değil mi ya? Hem canım sormadım, gerekmez de. Sen gir bugün imtihana, her sorduklarını çatır çatır bileceksin. Gerçi binlerce öğrenci katılıyormuş. Aralarından yüz yüz elli kişiyi alıyorlarmış. Gene de sen kazanacaksın, gör bak. Benim akıllı uslu kızımsın. İsterlerse öyle mal mülk gibi bir şey, ben de derim ki ne gerek? Benim kızım kalmaz sınıfta. Devlet masrafına ziyan vermez. Bunları okulun müdürüne böyle bir anlatırım. Hemen anlar. Hem canım o da bizim gibi bir insan. Benim kızım yıllardır yalnız uyanır sabahları derim. Hiç şımardığı olmamıştır kimseye. Bir gün bile çıtırtısı duyulmamıştır derim. Sanki o çocuk olmamıştır derim. Yokuştan yukarı çıkarlarken sırt hamallarının yüklendiği kağıt topların üstüne doğru yağmur çiselemeye başladı. Yumuşak bir haziran yağmuruydu. Kızla annesi gerekmeden karşıya geçmek için polisin arabaları durdurmasını bekliyorlardı. Yağmurun yağışı hızlanmıştı. İkisi de bu önemli gün için süslenmişlerdi. Anne boynuna ipek eşarp takmıştı, çocuk saçını taşlı tokasıyla toplamıştı. Korkuyor musun? Hiç konuştuğun yok sabahtan beri. Hadi hadi, salı pazarından bu taşlı tokanın eşini alacağım sana. Sonra bizi tayin edecekler. Sen okulu bitirip öğretmen olunca. O zaman çalışmam hastanede. Beraber çıkar gideriz. Koltuklar alırız. Onlara çiçekli basma örtüler dikerim ben. Bir de kabul günümüz olur. Konukları ağırlamak için eğer unutmadımsa anasonlu galeta yaparım. Masraf kapısı olmaz. Belki bir de küçük halı alırız. Hasta pisliği dökmekten, koridorlarda koşuşturmaktan kurtulurum. Hele o lizol kokusu yok mu, içini üşütüyor insanın. Bir de ölümü düşünmek. Şöyle bir dağın eteğinde olur gideceğimiz yer benim kızım. Herkes İstanbul'da kalalım dermiş. Hepsini sordum bilenlere, öğrendim iyice. Hükümet tabii seni alır. Biz İstanbul'u ne yapacağız? Bize bir ev, kışın kömürlüğümüzde odun kömür gerek. Bir de mutfağımız olur değil mi? Eğer kefil falan derlerse demezler ya, o kadının uydurması, oğluna güvenmemesi. Sormadım oradan buradan o işi. Sade sen öğretmen olunca ne olacak onları öğrendim. Bize nereye tayin çıkarsa oraya gideriz değil mi?
Bu okulu kazanacakların hepsi de benim gibi yoksul çocukları mı anne? Onu da öğrendin mi? Öyle ya, yoksul çocukları ki parasız yatılı için imtihan oluyorlar. Öyleyse ben burayı kazanırım, üzülme. Sınavı pek iyi ile bitiririm. Artık burada arkadaşlarım olur. Haftada iki gün sen hastaneden, ben okuldan çıkıp eve döneriz. Sana da konuk günlerinde bakkal bisküvisi alırım. Sınavların yapıldığı okul karşı yöne düşüyordu. Yeniden geçtiler caddeyi ürke ürke. Ara sokaktan yürüdüler. Yüksek bir duvarın yanındaki kapıda durdular. Okulun öğrenci giriş kapısıydı bu. İçeriden uğultular geliyordu. Yağmur taş duvarların arasından çıkan aykırı yeşillikleri parlatmıştı. Bizden de erken gelenler olmuş, geçmeç kalmış olmayalım. Hademe giyimli bir kadın onlara doğru yürüdü taşlı yoldan. Bezgin alışık bakışlarıyla anne kızın üstünden dışarıda bir şeye bakıyordu. Anne saygılı sordu. Geciktik mi acaba? Çocukların çoğu gelmiş. Hademe kadın ilgisiz, parasız yatılı imtihanlarının çocukları hep erken gelir dedi. Hiç gecikmezler. Çocuk annesinden ayrıldı. Kıyısı duvarlı taş yoldan yürümeye başladı. Hademe kadın görmedikleri bir iskemleyi, görmedikleri bir çatının oraya çekip oturmuş, yün örmeye başlamıştı. Çocuk dönemeçte arkasına baktı. Dış kapıda annesi yağmurun altında gülümseyerek duruyordu. Füruzan.